Herkese merhabalar. Şu an karşımızda Körting Novum AC-L radyo bulunmakta. Radyomuz 1957 Alman üretimi bir radyodur. Bakalit kasa lambalı bir modeldir. Bize kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyonuza kasa bakım yaptırmak, FM taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmakta. Bu radyomuz Niğde'den Halil Bey'in radyosudur. Bu radyoyu daha önce UKV tip FM uygulaması yapmıştık ancak yıllara bağlı olarak trafoda bir yanma söz konusu oluşmuş. Kondansatörler ve dirençler patlamış. Bunların değişimini yaptık ve sizlere de videosunu çekmek istedik. Radyomuzu çalıştırıyoruz ve lambaların ısınmasını bekliyoruz.
Lokantalar, pizzacılar, hamburgerciler, pastaneler ve evlere servis için.
Sevgili kardeşlerimiz,
Taksit fırsatıyla Continental yola çıkan.
O açıklama öyleydi.
Gayesiz yaşanmaz. Ben ise yaşıyorum.
Oldukça kuvvetli bir sesi vardır.
Ümitsiz olsa da
Bas tiz düğmesi de aktiftir.
seni çok seviyorum. Mutluluk sen demek, sevmektir biliyorum. Ben böyle mutluyum, sana da diliyorum. Hepimiz Tanrı'dan bir parça değil miyiz? Hepimiz o eşsiz Duygunun esiriyiz. İşte ben hep böyle geceleri beklerim. Bu sessiz dünyamda seninle birleşirim. Ölmekte seninle, kalmakta seninle, mutluluk seninle, hep seninle.
Şu genç ömrümün taze çağında seni görmez olsaydım. Dikenle örülü gönül bağımdan sana güller derdim, dermez olsaydım, dermez olsaydım. Şu genç ömrümün taze çağında.
Radyomuz bu şekilde. Niğde'den Halil Bey'e hayırlı olsun. Siz de radyonuza tamir yaptırmak, kırık cam tamiri, ön perde değişimi yaptırmak istiyorsanız, FM uygulaması yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da. Yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmakta. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Radyomuzu kapatalım ve sizlere veda edelim. Herkese sağlıklı günler dilerim.